Arkadaşlarım merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün çok şık, zarif, şahane bir model. Tasarımı bana ait arkadaşlar, bayağı uzun bir zaman oldu. Nasip bugüneymiş, sizlerle beraber modelin anlatımına geçelim. Bismillahirrahmanirrahim. İşimiz rast gitsin arkadaşlar. Bu model için gerekli olan zincir sayımız üç ve katları. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir. üç kere beş, yirmi bir tane zincir sizlere anlatacak kadar yeterli. Sizler üç ve katlarını kullanarak bu sayıyı dilediğiniz kadar büyütebilirsiniz arkadaşlarım. Şimdi en son zincirden parmağımı tutuyorum. dört tane zincir çektim. Tığımı sardım. Hemen beşinci zincirime bir ikili yarım trabzan, sıra gelen zincirime bir ikili yarım trabzan, sıra gelen zincirime bir ikili yarım trabzan, kenar zincirimle dört ilmek, hepsini bir kere de topluyorum. Bir zincir çekip sıkılaştırıyorum. bir, iki, üç tane zincir, tığımı sardım. Sıra gelen zincirime, burada hiç zincir atlamıyoruz arkadaşlar. Sıra gelen üç tane zincir üzerine üç tane ikili yarım trabzan çalışıyoruz. üç tane olduktan sonra hepsini bir kere de toplayıp bir zincir çekip sıkılaştırıyoruz. Tekrar üç tane zincir, sıra gelen zincirime aynı şekilde tekrar ediyoruz. Yani modelin birinci sıra kurulumu bu şekilde devam edecek arkadaşlar. İkinci yarım trabzan, üçüncü yarım trabzan, hepsini topladım. Bir zincir çekip sıkılaştırdım. üç tane zincir, tekrar sıra gelen zincirime aynı şekilde üç tane sıra sıra ikili yarım trabzan yapıyoruz. üç tane olduktan sonra hepsini bir kere de toplayıp bir zincir çekip bu tepe kısmı daha düzgün göründüğü için sıkılaştırıyorum ben. bir, iki, üç tane zincir, tekrar aynı şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Modelimizin birinci sıra kurulumu bu şekilde arkadaşlar. Çok kolay ve çok gösterişli bir model. Hırkalar çalışabilirsiniz. Özellikle bluzlar çalışabilirsiniz. Yelek yapabilirsiniz. Etol şal çalışabilirsiniz. Çünkü dantel kadar zarif bir model olduğunu düşünüyorum. Bu saydığım Seçenekleri de sizler de kullanabilirsiniz. Yani tercih sizlerin, hangi alanda nasıl hoşunuza gidiyorsa o şekilde çalışabilirsiniz. Güzel bir model olduğunu düşünüyorum. Ben kırmızı iple çalışmışım o zaman. Kırmızı ipim de vardı şansa. O yüzden kırmızıyla devam ediyorum. Bu modeli açık renklerle, yani beyaz renkle de ya da vizon rengi ya da krem rengi, açık renklerle de çok güzel görüneceğini düşünüyorum. Bakın, birinci sıra kurulumu bu şekilde tamamlandı. Şimdi bir tane zincir, ikinci sıramıza geçiyorum. Tığımı sardım. Buradaki bir zincir boşluğuma bir tane trabzan, bu topladığımız tepe noktasına bir tane yarım trabzan. üç zincir boşluğumuza arkadaşlar üç tane yarım trabzan yapıyoruz. Bu şekilde ikinci sıramızı tamamlıyoruz. Bu sayıları dikkat ederseniz bir üst sırada sorun yaşamazsınız. Tepe noktasına bir yarım trabzan, üç zincir boşluğuma da üç tane yarım trabzan. Tekrar tepe noktasına yarım trabzan, zincir boşluğuma üç tane yarım trabzan, tepe noktasına bir tane, üç tane zincir boşluğuma yarım trabzan, bir yarım trabzan tepe noktasına, bir, iki, üç tane zincir boşluğuma, tepe noktasına bir tane, zincir boşluğumun arasına geçiyorum bir tane. Bakın başlangıçta da iki tane, yani zincirle beraber iki idi, burayı da iki. Bu şekilde tamamlarsanız üst sırada sorun yaşamazsınız. Sayılar denk geliyor arkadaşlar bu şekilde. Şimdi üçüncü sıramıza hemen geçiyoruz. Birinci sırada yaptığımız işlemin tersini çalışıyoruz. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim, tığımı sardım. Bakın burada bir tane yarım trabzan atlıyorum ikinciye. Bir trabzan, tekrar aynı noktaya iki ve aynı noktaya üç. Bir tane zincir çekiyorum arada, sayıyorum bir, iki, üç tane trabzan atlıyorum. Yani yarım trabzan üzerine dördüncüye üç tane ikili trabzan. Bir zincir. Bakın aynı seviyede olmalı. Yani böyle baktığınızda bakın şu yarım trabzan tam bu topladığımız ilmeğin üzerindeki bu şekilde denk gelecek. üç tane atlıyorum. Dördüncüye tekrar üç tane ikili trabzan. Baktığınız trabzanlarınız kısa geliyorsa burada yaptığımız gibi üçlü de çalışabilirsiniz. Ben biraz uzatarak yapıyorum. Bir trabzan, aynı noktaya iki ve aynı noktaya üç. Bir zincir, bir, iki, üç tane atlıyorum. Dördüncüye bir trabzan, ikinci trabzan ve üçüncü trabzan. Bakın bu şekilde aynı noktaya çalıştım. Bir zincir, bir, iki, üç tane yarım trabzan atlıyorum dördüncüye. Üç tane ikili trabzan, bir zincir, bir, iki, üç tane atlıyorum dördüncüye. Tekrar aynı noktaya üç tane trabzan çalışıyoruz. Bir tane zincir çekiyorum. Bakın başlangıçta bir tane atlamıştık. Burada da hemen sıra gelen bu kenar zincirime bir, iki, üçlü trabzan. Bakın bu şekilde üçüncü sıramızı tamamladık. Hemen dördüncü sıramıza geçelim. Bir zincir çekmiştim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane zincir çektim. Burada bir yanlışlık yaptık. Buraya bir sık iğne yapmamız gerekiyordu sanırım. Hemen modelime bir bakıyorum. Hayır, gerek yok. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi tane zincir çektim. Burayı atlıyorum. Bir zincir boşluğuma sık iğne. üç, dört, beş, altı, yedi zincir. Zincir boşluğuma sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir. Bir zincir boşluğuma sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir. Zincir boşluğuma sık iğne. Dördüncü sıramız bu şekilde devam edecek. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir. Zincir boşluğuma sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir. Zincir boşluğuma sık iğne. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Tığımı iki kere sardım. Buradaki kenar zincirime batıyorum. bir, iki, üç ve dört. Bu şekilde dördüncü sıramızı tamamladık. Bakın.
Şimdi tekrar yedi tane zincir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çektim. Buradaki zincir boşluğuma bir sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir. Buradaki yedi zincirimi ortalıyorum. Sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir. yedi zincirimi ortalıyorum. Sık iğne. Bakın bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir. yedi zincirimi ortalıyorum. Bir sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir. Zincirimi ortalıyorum. Sık iğne. yedi zincir. Tekrar bir sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir. Buradaki zincir boşluğuma sık iğne. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Hemen tığımı sardım. Bakın buradaki şu bir ya da ikinci zincirime batıyorum ve burada bir, iki, üçlü trabzan. Bakın bu şekilde beşinci sıramızı tamamladık. Burada marullaşma oluştu. Hiç korkmayın, o biraz sonra düzelecek arkadaşlar. Şimdi bir tane zincir çektim. Trabzanımın tepe noktasına şu şekilde bir tane sık iğne yapıyorum. Bakın şimdi burada dört tane çok gevşek zincir çekiyoruz. Zincirleri sıkı çekmeyin. Çünkü bu zincirlerin üzerine çalışacağız. O yüzden şu şekilde biraz gevşek. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Buradaki yedi zincirimi ortaladım. Sık iğne. bir, iki, üç, dört zincir. Zincirimi ortaladım. Sık iğne. bir, iki, üç, dört zincir. yedi zincirimi ortaladım. Sık iğne. bir, iki, üç, dört zincir. Bir sık iğne. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edeceğiz. iki, üç, dört tane zincir, bir sık iğne. bir, iki, üç, dört zincir. Zincir boşluğumu ortalıyorum. Sık iğne. bir, iki, üç, dört zincir. Buradaki zincirime, en son zincirime de bir sık iğne. Bakın bu şekilde o marullanma kalktı arkadaşlar. Bu şekilde tamamladık. Şimdi beş sırayı tamamladık arkadaşlar. Pardon, altı, üç, dört, beş, altı. Her altı sırada bir model kendini tekrar edecek. Şu an model tam anlamıyla kurulumu bitti. Şimdi ilk sırayı tekrar edeceğiz. Bakın bir, iki, üç, dört zincir. İlk sırada ne yaptıysak aynı işlemi tekrar edeceğim. Tığımı sardım.
Burada bir tane zincir boşta bırakıyorum. Çünkü o araya gizlendiği için onu yok sayıyoruz. İkili yarım trabzan. Bakın zinciri gevşek çektiğimiz için daha rahat çalışıyoruz. üç tane ikili yarım trabzan. Hepsini bir kere de kapattım. Bir zincir çekip sıkılaştırdım. bir, iki, üç tane zincir. Tekrar sıra gelen zincirimin içerisine batıyorum. Bu şekilde üç tane ikili yarım trabzan yapıyoruz. Hepsini kapattım. Bir zincir çekip sıkılaştırdım. üç tane zincir. Tekrar aynı şekilde ilk sırayı tekrar ediyoruz. Benim anlatabileceğim bu kadar arkadaşlar. Her altı sırada bir model kendini tekrar ettiği için şu an yedinci sıradayım. iki, üç tane zincir. yedinci sırada ilk sırayı tekrar ediyorum. Bu şekilde yeni başlayan arkadaşlarım da bu modeli rahatlıkla çalışabilir. Takıldıkları yerlerde videoyu geri doğru sararak her altı sırada bir aynı çalışmayı yapı, yapıp modeli devam ettirebilirler arkadaşlar. Evet. Bakın ilk sırada ne yaptıysam aynı işlemi devam ettiriyorum. Evet. Bakın bu şekilde ilk sırada yaptığım işlemin aynısı daha sonra ikinci sıra üçün, dört, beş, altı. Şahane bir model. Bakın burada daha önce hazırlamışım ben bunu ve bir kenarda kalmış. Dün akşam gördüm ve hemen sizlerle paylaşmak istedim. Bu şekilde tasarımlarımı beğeniyorsanız yorumlar kısmında belirtirseniz bu şekilde birçok tasarım örgü modelim var arkadaşlar. Zaman oldukça güncel videoları da paylaştıkça bunları da aralara koymak isterim. Eğer sizler de beğeniyorsanız. Evet. Yeniden yeni videolarda görüşene dek Allah'a emanet olun.